Arkadaşlar on dört gün sonra hesabım kapanacak. Yaş doğrulaması istiyor. Allah'ım. Ben yazarken doğum tarihi yanlış yazdım. Neden? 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 Şimdi ben on bir yaşındaysam kaç doğumlu olurum? Tabii ki de çok iyi, iyi, iyi biliriz. Matematikçiler bilir. Ben de biliyorum ona bakar. iki bin on dörttür. Hı? Evet, iki bin on dört. Opel Astra J peki iki bin on dörtte çıktı. Nasıl on iki yaşında lan? Dur ben git. Benim kafa gitti. yirmi dört, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Ya ha, gel, gel. Neydi ya dur. Oğlum ne oluyor lan? Dur, hatırlayacağım mı? Hey, gerçek on beş. Ay on dört, on dört. Kimlikte öyle. Ben hesabıma yazarken yaş iki bin yedi yazdım. Lan kafa gidiyor. iki bin dört yazmıştım. bire basacağıma sıfıra basmıştım. Aman doğrula demiştim. Aa, kimlik. on dört günümü sizinle geçireceğim yani. Ya okul var zaten. Ne yapacağım ben on dört gün? iki hafta yani.